Evet canlar, bugün aklıma düştü video serimizin üçüncüsünü çekiyorum ki bugün amma da bereketli olacağı benziyor. Geçenlerde bir televizyon programını izliyorum. Orada bir hanımefendi bir rahatsızlığını dile getirdi. Şöyle bir ifadede bulundu. Arkadaşlar dedi, bugün ben de rahatsız oluyorum ama birçoğumuza göre normal karşılanıyor. Bugün diyor kadınlarımız, kızlarımız bir göğüs ve popo şovuna çıkmışlar sanki. Yani birilerini beğenmek için illaki bir yerlere bakmak gerek. Aklına, fikrine, zekasına, üretkenliğine bakılır. Doğru mu? Gönlüne bakılır. Gönlüm temiz diyorsa maalesef gönülde ne olursa dilden o, dil onu zikreder. Beden onu amel eder. Dışın görünüşü için aynasıdır. Açıl kızım utanma, bu devrin modasıdır diyor. Hep ikisini karıştırırım. Ya Abdurrahim Karakoç ya Sezai Karakoç bunu söylüyordu. Gerçekten e, ben bir erkek olarak rahatsız oluyorum. Ama o gördüğüm programdaki o hanımefendinin ifadesiyle demek ki hanımefendiler de bu durumdan rahatsız oluyorlar. Kendi hemcinslerinin bir takım davranışlarından, tutumlarından rahatsız oluyor. Ve kanaatimce de doğru ifade ediyor. Kişinin bütün güzellikleri, özellikleri şu çehreye nakşedilmiştir. O çehreyi okuduğunuz zaman karakterini, şununu, bununu, her şeyini görürsünüz. Artı buraya bakmak da helaldir. Oraya bakıp da sulanmazsanız tabii. Oraya bakmak helaldir. Özellikle bir kadın ve bir erkeğin bakılmaması, görülmemesi gereken noktaları, yerleri var. Haramdır. Toplumda bir takım olumsuz sosyal davranışları, etkileri tetikler. Bilinçaltında farkına varmadan adım adım hepimizi bir noktaya doğru götürür ve o noktaya ulaştıktan sonra da geri, geri dönüşü çok zor olur.
Kadınlarımız bizim zinetlerimizdir. Baş tacımızdır, kıymetlilerimizdir. Onların giyimleri, kuşamları, tahsilleri, kültürleri, yaşamları bizim için kıymetlidir. Lakin biz birçok şeyi doğru bilsek de yanlış oluyor, hatalı oluyor, zararlı oluyor. Zararlı bildiğimiz, hatalı bildiğimiz, yanlış bildiğimiz birçok şey de maalesef doğru, faydalı olabiliyor. Doğruyu ve faydalıyı, yani negatifle pozitif, faydalıyla zararlıyı ayırt edebilmek için biraz bir şeyler bilmek lazım. Okumak lazım, öğrenmek lazım. Biz atamızdan bunu gördük demeyin lütfen. Rabbi Teala ne buyuruyor? Akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Bazıları yanlış anlar da, hani e, derler ya, her koyun kendi bacağından asılır. Doğru. Hesaba çekilirken herkes kendi bacağından asılır da, lakin yaptığı hatalar, yaptığı zararlı şeyler de topluma zarar verir. Birilerinin yaptığı gibi demişler ki aynen herkes kendi bacağından asılır da, o zaman ne yapmış? Bir tane koyun almış, dört parçaya bölmüş, o şehrin dört bir başına o koyunu asmış. Gel zaman, git zaman o koyun çürümeye, kokuşmaya başlamış. Hani koyun kendi bacağından asılacaktı ya, o kokuşan koyun bütün şehri ağır bir kötü, pis kok duruma düşürmüş. Yani şehir çok pis kokmaya başlamış. Şikayet etmişler. Çok pis kokuyor. Eee demiş. O bir altı üstü bir koyun kendi bacağından asılır. Onun kokusu da kendisine. Size ne ki? E demişler, bizi de rahatsız ediyor. Demek ki birilerinin davranışları, tutumları, yaşam tarzı, insanoğlu sosyal bir varlık olduğu için diğerlerine de faydalı da olabiliyor, zararlı da olabiliyor. Lütfen kendi özümüze, benliğimize, olmamız gerekene, kullanım kılavuzumuza göre yaşayalım.
Ha, o zaman hem mutlu oluruz, hem zevk alırız, hem rahat ederiz. Zevk almak için, beğenilmek için illaki birilerinin moda diye dayattığı, birilerinin faydalı diye dayattığı şeylere tabi olmamak gerek. Gerçek manada biz kendimize neyi yakıştırıyorsak onu yapalım, onu giyinelim. Bize de neyin yakışacağının temel ölçülerini Kur'an ve sünnette Rabbi Teala ve onun Resulü bize iletmiştir. Ben rahatsız oluyorum. Onlar hepimizin evladıdır, kızıdır, bacısıdır, annesidir, eşidir. Lütfen bir takım kendini bilmezlere meydan vermeyelim. Kendini bilmezlere ipucu vermeyelim, fırsat vermeyelim. Eğer biz o tür giyim ve kuşamları, davranış tarzını kendimize yakıştırıyorsak, ben güzelim demeye, şık giyiniyorum demeye getirmeye çalışıyorsak, bunun sosyolojik etkilerine de dikkat edelim. Lütfen. Birileri eğer biz ya da siz yoldan geçerken anormal bir şeyler, yani aslında fizyolojik olarak normal ama sosyolojik olarak anormalse bunu bir gözden geçirelim. Anlaştık? Ben kızlarımın, bacılarımın, kardeşlerimin, annelerimin çıplak koyunlar gibi gezinmesini istemiyorum. Ben e, tutucu değilim. Muhafazakar, özgürlükçü, sosyal demokrat. Ancak bunu da söylerken insani değerlerin ne olduğunun tam olarak farkındayım ve bilincindeyim. Siz de bunun farkında ve bilincinde olun. Farkındalığınızı geliştirin. Tamam canlar? Yüreğimizi yakmayalım. Bugün toplumdaki birçok yaramız, derdimiz, sıkıntımız bu tür sebeplerden ortaya çıkıyor. Özellikle hanım kızlarımız, kardeşlerimiz kendini bilmezlere fırsat verecek şekilde giyinmeyelim, davranmayalım. Tamam? Beyler, sizler de aklınızı başınıza alın. Aynı şeyi sizin eşinize, kızınıza, kardeşinize yapsak, söylesek, baksak razı olur musunuz? Olmazsınız. Nikah altına girinceye kadar herkes bizim bacımızdır, kardeşimizdir, annemizdir.
Bu Allah'ın emridir. Sakın ha. Hadi. Fi emanillah.